Evet, değerli Art T V izleyenleri, iki bin yirmi dört senesinin Aralık ayının altısında Cuma sabahında yine beraberiz. Ee, bugünkü gündemim inşallah bu, e, ay konusunda aya inilmiş mevkilerin bu haritadan faydalanarak poster üzerinde tespit edilmesine gayret edeceğim ama bunu yaparken de, e, tamamen de sistemsiz göz kararı bir işaretleme yapmayacağım. Fakat bazı, e, geometrik usulleri, işlemleri icra ederek yapma niyetindeyim. Dolayısıyla, e, biraz daha sanki bilimsel olmasını istiyorum ama, e, her durumda da bunu tatbik edemiyorum. Bazen de, e, sezgisel olarak bazı şeyleri, e, tespit ederek ona göre konumlandırıyorum. Şimdi geldik, e, dün gece yarım bıraktığımız konuya. Şimdi, e, Apollo on dördün iniş mevkii ve Apollo on ikinin iniş mevkii ve aynı nokta olarak tespit edilmiş, ona çok yakın olan, e, Surveyor üç uydusunun iniş mevkiini aslında üç nokta ama iki nokta gibi kabul ederek o iki noktayı, e, buradaki, e, coğrafi ve enlem ve boylam dereceli haritada işaretledikten sonra bazı işlemleri yaparak bunların, e, bulunmasını kolaylaştırmayı umuyorum. Şimdi şurada gördüğünüz Kopernik krateri, aslında buna esas alıyorum. Çünkü, e, bu çok dominant bir, e, oluşum ve hemencik diğer posterde gözüküyor. Şimdi, e, ona esas aldıktan sonra şu iki, şu iki noktayı evvela bir hatta birleştirdim. Sarı çizgi onu temsil ediyor. Şimdi, e, şu Kopernik kraterini tespit ettikten sonra onun çeperini bir çemberle tarif ettim. Sarı çember. Onun takriben merkezi noktasını esas alıp iki tane çizgiyi tarif ettim. Güney yönüne doğru ama belli açılarla. Şimdi bu iki çizgi Şunlardır. Birincisi şu, birincisi, diğeri şu. Şimdi o iki çizgi şu doğru parçasını şu iki noktada kesiyor. Ve o kesişim noktalarının e, bizim bulmak istediğimiz noktalar olmasına itina ettim. Şimdi e, bu çizgilerin e, birleştiği diğer noktalar ise şunlar. Şimdi şu, şu çizginin şuradan çıkarılıp şuradaki e, yarımadanın, hatta bir sümüklü böceğin kafa kısmına veya duyargalarına benzeyen bir e, denizlerin içerisinde uzanan bir yarımada olduğu fikriyle e, düşünerek o yarımada üzerinde e, birkaç adet evvela krateri tespit ettim. Şimdi o kraterlerin de e, çeperlerini çizdim. Bunlar e, yan yana e, gözüken kraterler. Dolayısıyla o kraterleri tarif ederken tarif ettiğim çemberlerin birbirlerine dışarısından teğet olma durumunda yakalamış oluyoruz. Bu da istifade edilebilecek bir özellik. Şimdi şuradaki krateri tespit ettikten sonra bunun merkezi noktasını takriben esas alıp çizginin bitim ucunu e, oraya işaretlediğimde bu iki noktadan geçen çizgi öyle bir çizgi oluyor ki şuradaki sarı hattı belli bir noktada kesiyor ve o kesişim noktasını esas aldığımda, ki o yeşil noktadır. Şuradaki yeşil nokta, o yeşil noktanın konumu çok çok yakındır bizim bulmak istediğimiz noktaya. Dolayısıyla bu işlemi orada seçerek e, yaparsak muhtemelen e, o çizgiyi, çizgiyi tarif ettiğimizde e, bulmak istediğimiz nokta çizginin çok yakındaki bir muhitte olacaktır. O mantıkla düşündüm.